Evet arkadaşlar, şimdi Stuttgart'tan çıkıyoruz. Günzburg'a doğru geçiyoruz. Günzburg'da ne vardı? Legoland Deutschland vardı. Oraya doğru gidiyoruz. Muhtemelen bir saatlik bir yolumuz var değil mi abi?
Evet. Bir saat.
Legoland!
Arkada çocuğumuz Legoland diye bağırıyor.
Legoland!
<laughs> Legoland Deutschland'da görüşürüz.
Görüşürüz.
Ay, birazcık uykumu aldım.
Değil. Dur.
Kendime geldim.
Evet.
Şimdi Legoland'a doğru çok yaklaştık arkadaşlar.
Beyci abi geldik mi?
Evet arkadaşlar, bu arada parça duvarı inanılmaz olmuş bu sene. Acayip çeşitlenmiş. Umarım e, Fırat geliyor, geliyor diye kaldırmamışlardır.
Yani ya da biz kaldıracağız gidip hepsini. <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi Legoland'a giriş yapıyoruz. Hava bugün gerçekten güzel. Şu polar bile ilerleyen saatlerde bana fazla gelebilir. Şu an on beş derece ama yirmi iki yirmi üç dereceye kadar çıkacak hava sıcaklığı. Geçen sene geldiğimizde iki üç dereceydi değil mi abi? Bayağı soğuktu.
Evet, evet.
Bugün bayağı güzel.
Genelde çoluk çocuklu aileler var.
Burası komple otopark.
Köpekler buradan giriyormuş.
Evet. Köpek yolu bile var yani. Bakın yine buralarda bir sonbahar manzarası. Yapraklar düşmüş.
Yalnız oradaki muhteşem güvenlik çiti beni benden aldı.
Evet, şu değil mi?
Aha.
<laughs>
Yarım metrelik.
Çit gözüksün diye bir şeyler koymuşlar üstüne.
Ha evet hakikaten ya. Yalnız ne güzel yaprakların renkleri falan.
Yapraklar çok iyi ya. Geçen sene geldiğimizde daha da fenaydı. Sağ taraf, sol taraf full yaprak böyle. Yaprakları resmen yararak gidiyorduk değil mi abi?
Evet.
Çok iyiydi ya.
Evet. Hatırlıyorsan hocam en son haftasında geldik. Ha, evet, tam o haftada kapanıyordu.
Evet, aynen, aynen, aynen. Aynen, aynen öyle. Bu sene bir ay daha önce geldik değil mi?
Evet.
Bir ay, tam bir ay daha önce geldik Legoland'a.
Evet, aynen.
Evet, karşınızda arkadaşlar Legoland Deutschland, yani Almanya.
O Monster Parti varmış.
Evet, Cadılar Bayramı partisi varmış arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar giriş yapacağız. İçeride devam ederiz. Şimdi içeriye giriş yaptık. Geçen sene birazcık geç olmasından dolayı bazı yerler kapalıydı ama bu sefer hemen hemen her yer açık gibi gözüküyor. Bakın burada Lego Shop'umuz var. Hakan abinin olduğu yerde. Burada butiğimiz var. Şurada büyük Lego şehirleri var.
Restoran kısmı var.
Burada restoran var. Evet. Evet. Shop'a girdik arkadaşlar.
Living life every day, Late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone.
Burası fabrika gezisi. Oraya da gezeceğiz. Ama önce istersen şeye bakalım. Fabric Shop'a bakalım. Evet arkadaşlar, Fabric Shop'a geldik. Şunu hatırlıyor musunuz şu arkadaşı? <laughs> Çok iyiydi ya. Yeah! Evet, sonunda geldik. Gerçekten çok merak ediyorum. Umarım istediğimiz parçalardan vardır arkadaşlar. Giriş yapıyoruz. Evet, inanılmaz kalabalık. Geçen senekinin beş katı daha çok insan var şu anda. Evet, şöyle soldan başlayalım.
Farklı kafalar ya.
Oo, geçen sene buraları bomboştu. Öf. Evet, şöyle bir önce bakalım. Her şey var arkadaşlar. İnanılmaz. Geçen sene bu kadar çeşit yoktu. Gerçekten sanırım pandemi nedeniyle geçen sene bu kadar çeşit yoktu. Yani of ya, şuraya bakın. O koyu gri, her şey var. Mükemmel.
Kafayı yeriz biz, ben sana söyleyeyim.
Bence de biz burada kafayı yeriz kanki. Bu ne ya? Her türlü kapı, her türlü pencere var ya. Evet, bakın. Burada teknik birikler var. Şuraya geçelim. Burada da teknik parçalar var arkadaşlar. Şöyle. Aha. Evet. Burada duvar parçaları var. Oo, bakın.
Şu parçalardan bizim Lego Store'da da satılmıştı ve vermemişlerdi bize.
Evet. Ben sana getirmiştim hocam. Evet.
Evet evet sen getirmiştin. Sonra benim videoda görüp Lego Store'dan aldım sanmıştı.
Öyle mi?
Evet aynen öyle. Evet. Oo, parçalara gel. Var mı?
Yani ondan değil de ben şey alıyorum. Şunlardan şunlardan falan alacağım yani hayvanlar hayvanlar.
Oo, yapraklara bak. Harika.
Şun kaydırak mı?
Oo, şeylere bak. Kaydırak var.
<laughs>
Her türlü bahçe duvarı var.
Evet abi.
Muhteşem. Bakalım şöyle. Burada, oo, burada da küçük. Oba, bu ne? Her türlü bitki var. Her türlü yaprak, her renk yaprak. Oy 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 oy. Çok iyi arkadaşlar. Mükemmel. Mükemmel. Nereye bakacağımı şaşırdım ya yeminle. Nereye bakacağımı şaşırdım. Arkadaşlar inanılmaz çok parça çeşidi var. İnanılmaz çok. Bakın. Evet, börpleri, lörpleri bitirmişler. Burada bakın plate'ler var. on altıya on altılık. Hemen hemen her renk var. sekize on altılık da var. sekize sekizlik de var. Var oğlu var. Hayvanlar var. Hayvan mini figürleri var daha doğrusu. Burada raylar var bakın. Gri ve kırmızı. Her çeşit ray var. Roller coaster rayı. Burada da normal raylar var arkadaşlar. Evet. Evet mesela belki de burplar buradaydı. Burada bitmiş yani galiba. Evet bakın arkadaşlar bir sürü çocuk ailesiyle buradan parça alıyor. Bunlarla evinde çeşitli şeyler yapıyor. Gerçekten çok hoş. Bakın şuraya bir sürü kırmızı slope parçası var. Inverted slope var. Yine ooo, tile'ları görüyor musunuz? Tile cenneti. Of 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 of, tile cenneti.
Tile mı? Aa!
Tile cenneti. Tile cenneti.
Oho, alıyoruz alıyoruz. Alıyoruz.
Tile cenneti.
Hepsinden alıyoruz.
Oho. Oo, transparan mavi. Evet. Oo. Oo. Çok güzel. Evet arkadaşlar, harika, muhteşem. Şehrimiz için biçilmez kaftan bunlar. Harika. Keşke burp lörp olsaydı. Evet bakın ağaç yaparken çok işimize yarayacak şu parçalar. Aa bakın bunlar hiçbir yerde yok. Bunlardan da alırız biraz. Çatı parçaları. Ve bakın şu yapraklardan da Türkiye'de çok zor bulmak gerçekten. Evet şu çalı parçaları. Bakın bunlardan çok var da bunlardan yok. Bunlardan bulmak zor. Evet haydi alışverişe başlayalım. Acayip bir alışveriş olacak diye düşünüyorum. Çünkü çok çeşit parça var. Evet arkadaşlar şimdi Lego minifigür atölyesine giriyoruz. Burası geçen sene kapalıydı arkadaşlar. Bu sene açık. Ben de şimdi buraya ilk kez gireceğim. Çok kalabalık.
Evet. Bu ne ya? Aha, burada çok ilginç bir şey var. Yukarıdan aşağıya doğru sanırım iniyor böyle, raylarla yapılmış. Gayet de güzel yapılmış yani. Vay, çok iyi. Aksesuarlar var. Ortaçağ aksesuarları var. Çok iyi. Abi bak, burada neler var? Bak, gördün mü?
Hı.
Ortaçağ aksesuarları var.
Bak şey, oklar var.
Şöyle şapkalar falan var. Oha, çok iyi.
Oklar var.
Bakın oklar var. İşte buradan burada bir e, ordu yapılabilir burayla.
Bak kılıçlar var. Evet.
Bakın şöyle baltalar falan var. Kelepçe bile var. Saçlar var çeşitli. Evet, burada da saçlar var çeşitli. Kafalar var. Minifigür kafaları. Çeşitli yüz ifadeleri var. Bakın. Bu Lego Store'lardaki BAM'ların en geniş versiyonu. Gerçekten çok çeşit var. Bakın. Şöyle. Burada devam ediyor. Ya hangini birini göstereceğimi resmen şaşırıyorum size şu anda. Burada da çeşitli renkte bacaklar var. Bakın şöyle. Bir sürü çeşit bacak var arkadaşlar. Bu Türkiye'de BAM'ların etrafına çullanan arkadaşlara buraya gelmelerini tavsiye ediyorum. Gerçekten inanılmaz. Bakın şöyle. Burada çeşitli anahtarlıklar var. Burası arkadaşlar geçen sene size detaylı göstermiş olduğum Lego parçalarından yapılma mini Lego şehir. Gerçekten şöyle göstereyim size kapsamlı olarak muhteşem ya. Harika, gerçekten harika. Buraya bayılıyorum ben. Ama ben açıkçası Lego House'daki sadece parçalardan yapılma, yani toprağın üzerine yapılmayan, sadece Lego parçaların üst üste konup yapılan şehirlerden daha çok haz alıyorum bence.
Evet, şimdi Fırat bir oyun oynuyor arkadaşlar. İki kere üst üste sokarsa buradan bir hediye kazanacağız. Hadi bakalım. Ama beceri konusunda sıfır yani.
Abi imkansız bir şey ya. Hadi sen çek gel hadi.
Al. <laughs>
Sen at, senin iki oyunun var.
Hadi bakalım.
Üç mü oldu? <laughs> Aha bir tane. Ama tabii sayılmadı.
<laughs> İkinci.
<laughs>
Evet hocam. Evet doktorum.
Evet.
Sayın doktorum hadi.
<laughs> Topları eline aldın doktorum. <laughs>
Kanki yana yana direkt.
Yana direkt kenar.
Şöyle.
Hayır abi ya.
<laughs>
Bak bak ben şöyle atıyorum. Benim olayım o. Şu
Çok güzel atıyorsun.
He.
tarafa atıyorum bak, şu tarafa.
Ha, işte bunlar iki tane yaptım.
Heh. Aynen öyle.
Parayı burada bitiriyoruz.
Oo, hadi. Haydi be.
Abi.
<laughs> Evet.
Böyle Hadi kanki.
Hadi bir daha. Haydi.
Abi ya.
<laughs> Sayın doktorumuz atıyor.
Evet.
Ee, ama
Oha.
Bana ataydın abi.
he. <laughs>
Bir tane beceremezsek var ya bütün Türkiye'ye rezil oluruz.
Abi ya.
Yok abi.
Yok abi.
Ah.
Değil mi?
Aynen. Uh.
Son toplar. <laughs> Son toplar.
<laughs>
Herif baksana bir tomar para kazanmış.
<laughs>
Bizi iyice izledin Hakan abi. Ah be abi vallahi güzel güzel.
Aa güzel de ha.
Fena değildi.
Deneme oldu o.
Aynen. Abi tepeye çarptır. Evet şimdi Fırat atıyor. Abi teker teker atsanıza ya. Oha.
Oraya gitti bak.
Yok artık kanka.
<laughs> Mario.
Bunu atan olmamıştır şimdiye kadar. Hah işte böyle atacaksın abi. Bravo bravo.
Ne bu ya? Teşekkür ederim.
Biraz torpille de olsa oldu.
Olsun, canımız sağ olsun.
Mario olsun kanki.
<laughs> Mario olsun ya.
Mario. Mario aynen.
Mario Mario. Bunu Naz için kazandım. Naz.
Evet tebrikler.
İşte bu.
Evet.
Göstereyim de herkes alsın oynasın.
<laughs> yüz euro versin.
<laughs>
<laughs> Mario'suyla çok mutlu olan bir Fırat. <laughs> Sonradan fark ettim. <laughs> Evet size şurayı göstermek istiyorum. Woo. Evet geçen sene bunu yapmıştık. Sırılsıklam olmuştuk. Sonra bir saat kurumaya çalışmıştık. Kuruma makinesi de iki euro muydu neydi? Ona biz su alırız diye kuruma makinesine para vermemiştik arkadaşlar. Böyle de bir anımız var yani Hakan abiyle. Evet şu anda iyice Legoland moduna girmiş bulunmaktayım. Çocuklar gibi şen. Bir Lego shop daha arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Burada farklı bir şey var mı? Bakalım hemen.
Şöyle taşıyordum biraz önce de bayağı kötü bak bakmalar aldım. O yüzden değiştirdim taşımamı.
Burada altın bulmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Tabii ki de gerçek değil ama <laughs> zevkli yani. Elini e, birinci olana ne veriyorlar?
beş euroya. Madalya.
Madalya. Bakın arkadaşlar, Cadılar Bayramı'na özel böyle süslemeler yapmışlar bütün ağaçlara falan. Evet, kaleye geldik. Burada Castle Shop var. Geçen sene kapalıydı. Girememiştik. Bakalım bu sene açık mı? Açık. Oraya da bir bakarız şimdi ne varmış. Öyle mi? Evet, Castle Shop'a girdik. Burası da kale arkadaşlar. Geçen sene burası kapalıydı. Girememiştik. Oo, çok iyiymiş bu ya. Aha, çok iyi. Evet, burada geçen sene bindiğimiz tren var arkadaşlar. Evet, şurada da bir radar var. Çığlıkları duydunuz. Evet, çok büyük değil ama yine de heyecan yaratıyor belli ki. Çığlıklardan belli değil mi kanki?
Tabii canım.
Lion Knight Castle. O daha geliyor ya. Evet, şimdi korsanlar geçiyor arkadaşlar. Aha, tipe bak. Cidden psycho ya. Allah Allah. Bak bak bak. Evet, bunlar da Duplo. Teyzem gitsene evine yemek yapsana. <laughs>
Abicim hayatımda gördüğüm en önemli Rio Karnavalı'ndan sonraki geçitti.
<laughs>
Çıldırdım yani şovda.
Oh, gerçekten yorulduk ama değil mi? Evet.
Ebemiz falan öyle girer ya direkt gibi diye. Yok canım.
Evet, afiyet olsun gençler.
Teşekkür ederiz. Valla.
Popcorn çok güzel kokuyor değil mi?
Ha, sen de yer misin?
Yerim. Evet arkadaşlar. Yavaştan çıkıyoruz artık.
Göster şurayı.
Evet, şuraya bir gösterelim.
Göster şu yaptığımız saçmalığı.
Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Çoğunda parça var. Değil mi? iki artı iki, dört büyük poşette parçalar var arkadaşlar.
Ama ben sevgilime kazandığım Mario var orada.
Tamam, onu gösterdik kanki zaten.
Bir daha göster. Önemli.
Allah Allah.
İşte burası çok önemli. Burası çok önemli.
İnanılmaz parçalar aldık. Hepsini size göstereceğim arkadaşlar. Zaten hemen hemen aynı şeyler aldık. O yüzden benimkileri göstermem yeterli diye düşünüyorum.
Tek tek göster hepsini ki yıllar sürsün.
Bu videoyu da burada kapatalım, değil mi?
Kapat abi, yeter artık, biz de bittik zaten.
O zaman hadi gelin.
Onunla gidin, bununla kalın, Lego'yla bir şeyler yapın. Öyle bir şeydi değil mi? Ben hatırlamıyorum.
Ulan var ya, söyleyeceğimi de unutturdun ya.
Lego'yla gidin, popcorn'la kalın, sağlıklı gidin.
Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz likelamayı unutmayın.
Ha. Evet.
Halen daha abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Sa- sağlıklı bir şeyle kalın, Lego'yla gidin.
Kendinize iyi bakın. Lego le... Sağlıklı kalın.
Kalın. <laughs> Hadi hoşça kalın.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Görüşürüz.